Evet dostlarım ve kardeşlerim, selamünaleyküm, merhabalar. Bugün Adalet Kılıcı yani Lightborn kostümü çok yorum geldiği için Lightborn'a girdim. Bu arada hesap Mystic Zafer'de arkadaşlar şu anda. Artık Mystic birde değil, haberiniz olsun. Mystic birde video çekiyorum şu anda yani bu el. Kardeşlerim peki yarın hangi kostüm ile çekelim? Haydi seçin bakalım. Sevgililer Günü kostümü mü yoksa Aspirant kostümü mü? Videoya bu arada bir saniyenizi ayırıp beğeni atarsanız kardeşlerim biz Blue'umuzu alırken sevinirim. Bir de istediğiniz kostümü yorumlarsanız şimdiden sağ olun. Evet dediğim gibi aspirant kostümü mü kardeşlerim yoksa sevgililer günü mü istiyorsunuz? Yarın yine en çok gelen yorum ile o kostüm ile çekeceğim be kardeşlerim. Bakalım şimdi Global bir Fanny'e kastığım zamanlardaki gibi kardeşlerim oynamayı düşünüyorum bu el. Yani sizlere o şekilde oyun yapalım yine. Karşı orman baskın oynamaya çalışalım. Şöyle bir gidelim red buff'ına. Oo, buradan başlamış. Güzel. Gel bakayım lan. Gelin lan bakayım. Gelin lan bakayım. Hop güzel. İlk kanı çok güzel bir şekilde aldık. Çıkalım. Rakip devam etmek istiyor. Kızdılar. Bu da gitti. Çok güzel. Karşı ormanları düşmüş oldu. Lan aha o da mı ölecek? <laughs> Arkadaşlar bu arada Blue buff'ı çıkacak. Blue buff'ını da şu Akdeniz aldıktan sonra hemen gankleyelim. Dediğim gibi Global bire kastığım zamanlardaki gibi oynamayı düşünüyorum bu el. Çok ciddi oynayacağım yani kendimce. Kendimi çok ciddi yapacağım. Şimdi Blue buff'larına gidelim. yedi Deniz ilk önerilen yaparak. Söyleyemedim. Dur bakalım. Blue'dan görüşü aldık. Şöyle uçalım. Şöyle pençemizi attık. Bende kaldı. Şöyle vuralım şuraya. Vur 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 vur. Hop. Ah be ulan sıfır canla kaçtı. Sıfır canla kaçtı. Tamam çık hemen. Seri kasmaya devam arkadaşlar. Seri kasmaya devam. Hemen red buff'ımızı alalım. Alt tarafta Clint bizim Van Man'a vuruyor boyunu ama Van Man da ona vuruyor muhtemelen. Geleceğim. Hmm, Angela'sı hazırda duruyor. Tamam ben oraya geleceğim az sonra. Dur bakalım şu red buff alalım. Zaten rakibin blue buff'ı üstümde. Az sonra kardeşlerim kendi blue'uma da giderim. Öncelik Clint olsun. Minstar da zaten gördü, o tarafa gidiyor. Geliyorum kardeşim ben de. Sadece tek görüşün yeterli. Tek görüşünü ver. Nerede? O tarafta mı? Gel lan bakayım Clint. Şöyle kestik. Güzel. Minstar'ı dojladı ama beni dojlayamaz maalesef. Bir anda geldik. Üstüne konduk kardeşlerim. Şimdi gelecek savaşlara hazırlık için kendi blue buff'ımızı da alalım. Gold'umuzu biriktirmiş olalım. Temiz temiz gold'larımı kasalım. Şöyle cüzdanımıza gold'larımızı ekleyelim arkadaşlar. Zaten şu anda kasma durumum oldukça iyi. İyi güzel kadakil karşı orman darladılar ve muhteşem bir fokus ile düşürdüler be kardeşlerim. Red buff'larına geleceğim. Çok güzel ayak uydurdular takımda şu anda sağ olsun. Şuraya kadar muhteşemsiniz. Vallahi red buff'ı çok güzel oldu. Pençe bile atmadan hiç zahmetsiz. Çünkü blue buff'larına gideriz. Gel lan bakayım. Ne yapıyorsun sen burada? Tosun Paşa, Tosun Paşa, Tosun Paşa gitti. Blue buff'ları çıkıyor. Bekle. Çok fazla görüş vererek gittin ama mühim değil. Birazcık bekleyeceğim.
Dur bakalım. İzliyorum kardeşlerim. Çünkü Blue'sunu çalmam gerekiyor ve onlar Blue'ya saldırırken çalmam gerekiyor. Bir anda heyecandan pençe falan atamayacaklar. O yüzden inşallah bende kalacak da savaşıyorlar ya. Dur bakayım. Şöyle şöyle şu. Aha lan. <laughs> O esnada öldü. Tamam, sıkıntı değil, hemen Blue'suna Blue'suna. Ulan tam atlayacağım esnada öldü. Şöyle aldım. Hadi kardeşim kendine iyi bak. Bir de red buff'ımı alalım. Oldukça fazla kastık arkadaşlar şimdi. Bu saatten sonrası bizim için rahat geçecektir diye düşünüyorum. Ama Freya'nın gücü her zaman var. Gold'u az olsa da ulti açtığı zaman gerçekten fazla bir hasarı var. O yüzden bir üç olduğuna bakmayın. Bakalım artık. İleri dakikalarda bize sorun yaratabilecektir ki oyunu kısa tutmamız gerekiyor. Bu kadar ezmişken erken lordların falan hepsi bizim olmalı. O yüzden Clint'e bir görüş bakalım.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Clint. Clint piyasada yok arkadaşlar. Ben şu taraftaki savaşa desteğe gidiyorum. Clint'le hiç vakit kaybedemem. Gel bakayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Lan, lan, lan valla daha ne kadar geçim üstünden çocuk ölmedi. Denedim, güzel denedim ama çocuk ölmedi. Neyse, hiç vakit kaybetmeden blue buff'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Karşısı yine red buff'ı alıyor. Yalnız midlerini düşürseydim çok güzel olurdu. Oradan da red buff'larına bir gank söz konusu olurdu bizim tarafımızca ama bizim takım zaten gank dedi. Hop, sakin ol lan kardeşim. Turtle var. Turtle duruyor aslında. Turtle'ı alabiliriz de rakip şu anda oralarda mı oralarda. Görüş vermeden çıktım. Öldüm kardeşim. Bay bay. Kendine iyi bak. Gelecek sefer hoppa görüşürüz. O canlarla ben varken oralarda dolanmamayı bir daha kardeşlerim tecrübe etti.
Uçan minik bir kuşum ben.
Alt tarafta savaş var ama ben blue'larını alacağım. Enerjim kalmadı zaten. Alt tarafa gidersem kardeşlerim, pardon üst tarafa. Hiçbir şekilde enerjim kalmaz. Base atıp gitmem lazım. O zaman da geç kalırım. Şu anda haklı bir şekilde blue'larını alıyorum. Hem de ormancı fokuslamış olduk. Hop lan be. Pençemi atmayayım dedim lan var ya, sen görürsün az sonra. Dur bakayım. Şurada Freya. Lan ne oldu? Bir lag oldu. Freya ne yapıyorsun lan? Öldüm ki. Bay bay. Fanny değil kardeşim, enerjim yoktu maalesef, gelemem. Birazcık enerjimi takip etmelisiniz. Benim takımıma gelirseniz enerjime bakın. Ha, enerjisi yokmuş deyin ki susun o yüzden. Red buff alalım hemen. Maçımız güzel gidiyor şimdilik. Mid o canla dolanmaz artık muhtemelen. O yüzden birazcık fazla hasar kasıp benim de teklemek gerekiyor. Hoşuna gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. <laughs> O yazı ne alaka? O kendi canlı yayınına yazmış muhtemelen ama bir like'ı hak ediyoruz bence. Arkadaşlar bunlar hiçbir yerde gözükmüyor. Muhtemelen yüzde doksan beş Turtle'dalar. Evet, Turtle'dalar.
Burayı bir şekilde güzel oynamamız gerekiyor ama Freya biraz tehlike. Rabi ile beraber hele. Ultisini açtı, ultisini açtı. Hiç oralı olma, hiç oralı olma. Bakmayın öne geçtiğimizde çok fazla vuruyor gördüğünüz üzere. Çocuğun maalesef kaplumbağasını alamayacağız be kardeşim. Kaplumbağa onun oldu. Ya o kadar ez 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 şu Hero'nun gücüne bak. Çok iyisin, çok iyisin. Umarım hasarın yetmiştir. Turtle onda kaldı ama kendisi de öldü çoğu tarafından. Kadita'nın güzel bir ultisiyle yetmeyen hasarını çoğu tamamlamış oldu ve Angela da yanlarında düştü arkadaşlarım. Hoş geldiniz kardeşlerim, buraya kadar izleyen kardeşlerim. <laughs> Hop lan, psikolojimiz bozuldu zaten. Dur bakayım. O Rabi. Rabicim bay bay kardeşim. Gelecek sefere görüşürüz. Şöyle çok can çaldın yalnız. Çok can çaldın. Oha lan. Lan çoğu ulti atmasaydı herhalde çocuk ölmeyecekti. Herhalde değil, ölmezdi. Çok fazla can çaldı. İlk item Ayaz yapma yolu gözüktü bize muhtemelen. Ayaz'ı yapacağız artık be kardeşim. Şurayı alalım. Arkadaşlar şu Xavier'e ne diyorsunuz? Xavier mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? <laughs> Ben ona hiç seslenmediğim için <laughs> Mit diyeceğim artık, siz artık ne derseniz deyin. Neyse hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Çünkü ortalıkta savaş yok. altı sıfır ikilik skorumuz ile gayet öndeyiz. Angela'sı hazır bekliyor. O yüzden oraya dalmaya gerek yok. Kesemeyiz zaten. Şuradan midden bir Clint'e bakabiliriz. Canın ne kadar? Hasar denemesi yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. Oha lan, hiç hasar yemiyor. Neden? Ne çıktın lan kardeşim? Şuradan bir çıkayım da bir dakika bakacağım. Hmm, zırh ayakkabısıyla şu zırhı çıkmış. O yüzden hiç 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 hasar yemedi çocuk. Çok fazla savunma. Ben bir red buff'ımı alayım şöyle değişik bir şekilde giderek. Mid'de savaş var arkadaşlar. Mid'deki savaşa şu anda ulaşamıyorum. Uzağım. Kadita'ya güveniyoruz. Güzel. Kadita helal olsun sana. Gerçekten çoğula beraber güzel işler başarıyorsunuz. Güzelsiniz. Neyse ormanlara dönelim arkadaşlar. Blue buff'ım çıkıncaya kadar. Blue buff'ım yok. O yüzden çok fazla savaşlara katılmamıza gerek yok. M V P'li alacağız inşallah bu maç. Clint ölü. Gold'da ben beş iki yüzüm. Daha fazla önde olmam gerekiyordu. Oysa o kadar gankledik mekledik kill de iyi ama bir şekilde takım minyonlardan öne geçmiş arkadaşlarım. Ölümsüzlüğün şöyle parça parça çıka duralım. Çünkü bu el gerçekten ihtiyacım olacak da önce bir şu Ayaz'ı tamamlayacaktık değil mi? Söylemeyi unuttum. Sonra ölümsüzlük çıkacağım kardeşlerim. Saldır bakalım. Saldır keseriz. Senin ultinle beraber şöyle Ayaz'ım da tamamlanmadı ama yine de keseceğiz. Dur. Çok güzel. Devam ediyor musun daha? Ediyorsun ama ölmez. Işınlarını attı zaten. Aslında Lord'u alabiliriz şu anda biliyor musunuz? Ama takım çok uzak ya. Ya da boş ver, dur bakalım. Clint'cim ayrılma bir yere diyecektim ki ayrıldı muhtemelen. Neyse yengeç alalım duralım. Savaş yine o tarafta arkadaşlar. Savaşa gitmeyeceğim. Lord bu tarafta. Lord'a saldırırsa One Man keseriz bak. Aslında bu bir oyalama pozisyonuna dönüştü. Bizim takım onları oyalıyor da One Man hiç buralı olmuyor maalesef. Geldim.
Kim var burada? Şöyle, şöyle, şöyle. Hadi bakayım, kendinize iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşürüz artık. Lord'u da alabilirdik arkadaşlar. Lord'a One Man yanaşmadığı için ben artık bu tarafa geldim ama Lord'a saldırabilir misiniz artık? Halen oralı olmuyorlar ve öldüler maalesef ki Lord varken. Şimdi bak o kadar ezdik ki Lord'u bir verirsek arkadaşlar birazcık problem yaratacak bizler için. Blue buff'ım da zaten bitti. Aslında rakibin şu anda tam Lord alması gerekiyor öne geçmesi için. Uzatmamalıyız da kardeşim. Lord'a saldır dediğim zaman saldırmanız gerekiyor. Hiçbir şekilde bunun yani bir açıklaması yok. İyisiniz, hoşsunuz ama hafiften de sanki dinlemelisiniz. Neyse pençemi atmayacağım. Umarım ulti atmaz. Xavier atmadı, güzel. Dur bakalım. Bir iki kişi düşürmemiz lazım Lord için şimdi. Artık o iş geçti. Şu an o işi yapamayız. Hemen burayı açmalıyız. Geliyorlar. Bir iki daha, bir iki daha açtık mı? Açtık. Güzel. Çok güzel. Minstar ult attı. Gel keseriz o zaman. Şöyle keselim kardeşim. Şöyle de tekrar dolanacağım. Tekrar geliyorum. Şöyle. Güzel. Tamam arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan. Lord'a saldıracak mısın artık? Hayretler doğrusu saldırdın. Güzel. Geliyorum. Arkadaşlar iki maç istiyorsunuz biliyorum. E, atacağım. Gerçekten atacağım ama kitlem çoğaldığı zaman, yani abone sayım biraz daha arttığı zaman her gün iki video atacağım. Şu anda zaten video açıkça söyleyeyim birazcık zor çıkıyor. Geceleri girdiğim için genelde vaktim bu aralar az. Ama kitlem biraz daha çoğaldığı zaman biraz daha yoğunlaşacağım YouTube'a ve açık söyleyeyim o zaman günde iki üç video bile atarım yani. Şuradan itelim arkadaşlar. Bu arada hafiften bir lag var oyunda. Yeni güncellemeyle beraber düzelecekmiş, bilginiz olsun. Lag benim halatlarımı çok fazla etkiliyor kardeşlerim. Ona benim yapabileceğim bir şey yok. Sizin de yapabileceğiniz bir şey yok. Şu blue buff'ı alırsam muhteşem olur ama Xavier sürekli bir şeyler fırlatıyor. Kafamıza gözümüze. Burada yine. Pençem yok, pençem yok, pençem yok, pençem yok, pençem yok. Lan. Bak yine onda kaldı ya. Pençem yok maalesef. Pençem olsaydı inan ki atardım. Neyse kendi blue'umuzu alacağız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şuradan şu blue'umuzu bir bekleyelim. Umarım Lord satmazsınız. Lord var. Bu oyun uzarsak gerçekten yalnız sıkıntı olur. Ben size net söyleyeyim. Güzel. Midleri düştü. Ormanlara da düştü. Çok iyi. Oyun başı biz onu o kadar ezmeseydik arkadaşlar şu anda gerçekten bize büyük sıkıntı yaratıyordu. Ölmemen gerek. Hemen sana geliyorum. Ölmedin değil mi lan? Fırlattı. Bir şeyler yaptı. Şuradan şuna şöyle. Bana odaklandılar. Güzel, beni görünce hemen çıkalım.
Dikiş işi mi?
Güzel. Yaşıyoruz ama Lord'umuz yaşamıyor maalesef bir arkadaşlar. Çıkalım. Şimdi gelecek Lord'u bekleyeceğiz ya da rakibin satmasını bekleyeceğiz. Sürekli bir iki kişi öldürebiliyoruz ama bu fazla da bir işe yaramıyor be kardeşim.
Mid'de yine savaşa tutuştular. Sürekli ben buff alırken bir savaş peşindeler. Güzel, çok gerçekten güzel kaliteli bir maç geçiyor. Bayağıdır böyle eğlenmemiştim yani.
Gözün nerelerde senin?
Dur bakalım. Siz de maç hakkında yorumlarınızı yazarsanız kardeşlerim sevinirim. Bayağı böyle bir güzel kaliteli maç sanki gelmemişti.
Kuşlar asla kafese
Bu maçı beğendiniz mi bakalım. Dur. Şimdi blue buff'ları çıkıyor. Pençemi atabilirim bu sefer blue buff'larına. Çünkü Lord'a daha var. Vallahi itmesek evet mantıklı olacak. İtmeyelim. Çünkü onlar da oradan geriden geriden kasıyorlar ve açılmaları gerek. Lord'u ekleyeceğiz itmeyerek artık. Öbür Lord'a kadar itmemeliyiz arkadaşlar. Lan oğlum. Ha. Bu sefer onda kalmadı. Güzel. Şimdi midi itme. İtme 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 itme. Çık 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 çık. İtmemiz tamamen boş şu anda kardeşlerim. Tamamen boş. Lord'u bekleteceğiz ve Lord geleceği zaman ben üstü iteceğim. Yengeci falan ala durayım. Lord gelirken üstü iteceğim arkadaşlar. Tek üstü. Onlardan bir iki kişinin üstü tutmaya gitmesi gerekecek. Tamam mı? O şekilde Lord'u alacağız ve umarım oyunu kazanıp bitireceğiz. Arada Lord var atmalıyım ki unutmamalı bizim takım. Buraya kadar güzel gelip de işler bir anda bozulabilir arkadaşlar. Hiç olmadı değil. Çoğu zaman oluyor. O yüzden gerçekten çekiniyorum açıkça söyleyeyim. Karşı takımdan değil bizim takımın satmasından. Sola girdim bu arada. Söyledim mi bilmiyorum. Vallahi ormanları deli gibi döndüm. Çünkü arkadaşlar önde olmam gerekiyor. Büyük T F çıktığı zaman az hasar yemem gerekiyor. Fanny'nin savunması şu anda oldukça düşük biliyorsunuz. İtmeliyim şu anda. Lord çıktı. Üst koridora kardeşlerim tutmaya gelmeliler. Sizin Lord'a saldırmanız gerekiyor. Ben bir tur daha iteyim. Üst koridora şimdi bir iki kişi koridor tutmaya gelecek, tamam mı? Lord'u bassalar bile eksik basmış olacaklar.
İçin elbise giymesen
Bu şekilde bir plan. <clears throat> Dediğim gibi Global bire kasarken full böyle oynuyordum. Şu anda da zaten M M R'ım altı K'ya yakın arkadaşlar. Kasmıyorum ama video <laughs> çekeceğim diye <laughs> altı bine yakın M M R'ım var. beş bin sekiz yüz beş bin dokuz yüz civarı şu anda. Sakin ol kardeşim. Sakin ol. Pençe bile atmaya gerek duymadan Lord'u temiz bir şekilde aldık. Blue'lar var mı? Blue'lar ne oldu? Çoğu mu aldı lan? Onu da alsaydım var ya çok güzel olurdu savaş öncesinde. Neyse gidelim red buff'ımı alalım. Blue buff da çıkıncaya kadar iki buff'ım da üzerimde olmuş olur arkadaşlar. Şimdi eşit itmeli takım. Eşit ittiğimiz zaman bu maçı bu Lord ile takımın da işbirliğiyle kazanacağımızı düşünüyorum. Ama tabi belli de olmaz şimdi açıkçası. Lord var, Lord var. Sakın atak yapmayın. Sakın atak yapmayın. Bu arada herkes güzel oynuyor açıkçası.
Ben buradayım.
Kimse kötü oynamıyor. Herkes gereken işini yapıyor.
Lord ile birlikte koridorlar eşit itiliyor. Güzel itildi. Geliyorum hemen. Mid'den önce bir kendimi göstereceğim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Lord tarafına gidip de Lord'a vurmaya başlamasınlar. Beni bir mid'de görsünler. Çünkü biliyorsunuz ki Fanny Hero'suna herkes gıcık kapıyor ve gördüğü zaman bir tık buraya gözleri kayacak.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Evet, Xavier'dir, odur budur. Beni gördüler ama şimdi Lord'a döndüler. Çünkü burada minyon olmadığını fark ettiler. Gireceğim içeriye arkadaşlar. Kimseyi göremiyordan şöyle rastgele saldırıyorum. Çıkıyorum. Dur bakayım, ölümsüzlüğüm var. Canı çok az, canı çok az. Şöyle yapalım. Tamam, ölümsüzlük gitti, önemli değil. Güzel, helal olsun sana lan Van Van. Güzel bir şekilde ultisini açtı. Gel. Şöyle hasar vurup çıkacağım. Vurma vurma ona, manyak atsın. Attı mı lan? Helal olsun be. Güzel. Manyağı da çalmamış ve çaldırtmamış olduk. Maçı çok güzel bir şekilde buralara getirdik arkadaşlar. Fazla hasar çıktığını zannetmiyorum ben bu maç. Bir arkadaşımız demişti hasar tablosunu gösterir misin diye. Fazla hasar çıktığını zannetmiyorum çünkü birazcık hard bir maçtı arkadaşlar aslında. Bakalım yine hasarlara falan. Şöyle takımı beğenelim. Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Yorumlara da unutmazsanız sevinirim. Sevgililer Günü kostümü mü? Enime yani aspirant kostümü hangisi? elli bir K hasar vurmuşuz. otuz üç bin yedi yüz kule, takım savaşımız yüzde elli sekiz. Güzel oranlar. Hasar herkes de az. Yine biz iyi bile vurmuşuz. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Yarınki videoda görüşmek üzere.